Of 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 of. Şuna bak.
Sana varmış değil mi?
Büyük mü?
Oo, çok güzel, çok güzel. Çok güzel.
Güzel, evet. Sen atarsın.
Vallahi süper.
Bunlar dışarıdan duruyor mu?
Oo.
İçeri odalar var.
Yeni av köpeğine.
Burada kapılar var. Geliyor ya. Onları çıkarıyor.
He.
Oturma odası var. Ben de odalar var. 15 metre.
Duymuyor elma.
Güzel köpekmiş ya. Ben daha ufak sanıyordum bunu.
Manyak ya.
Vallahi.
Bildiğini bilen. Baş edemedim.
İyi.
Tasma aldım. Baksana boynuma. Zapt edemiyorum. Bir yere vuruyorum.
Biraz Rambo'nun şeyine de benziyor tipine.
Öğretmek istemiyorum. Yani ben bu adam bir tık yok. Bu şu canavar ama.
Oo.
Bunun adını yok.
Vardı mı?
Yok. Adını öyle koyduk.
Vallahi.
Şimdi bunun adını katil koyduk. Vukuatımız çok.
Vallahi çok merak ediyorum bunların avı nasıl olacak.
Vukuatımız çok. Şuradan bütün geçmesin.
Şimdi senin eve buradan giriyor bu köpekler değil mi? Hem giriyor dışarı hem içeri giriyor oradan.
Şöyle yem de sağ.
Vallahi ne güzel ya.
Günde iki kere gezdiririz onu. İşten önce gezdiririz. Bir de akşama doğru tamam.
Güzel güzel. Gidelim bakalım balık var mı? Gördün mü Emir? Ne güzel.
Hello.
Kuyruğumuzu bacağımın arasına alayım tutuyor.
Evet. Marinamız da burası. Evet, buyurun. Herkese merhaba. Uzun bir aradan sonra bir videoda tekrar beraberiz. Şimdi balığa çıkacağız. Suat'ı bilirsiniz av videolarından. Kaz, geçen en son yaptığımız avda da domuz vurmuştu. Aynı zamanda da iyi bir balıkçı. Onunla balığa çıkacağız. Bakalım balık tutabilecek miyiz? İçeride Sait de burada. Benim oğlum da burada. Suat'ın oğlu da burada. Evet. Güzel bir av yapacağız inşallah. Bakalım birazdan çıkacağız. Sait bir şey diyor mu?
Bakacağız abi. Suat abi göreceğiz.
Suat, garanti var mı?
Herkese rast gelsin. Abi 2 senedir pek tadı yok da bir şeyler tutarız ya.
Bakalım.
Nasipten öte yol yok.
İnşallah ya, şuranın havası yeter ya. Yine de. Tabii bizim geyik karaca avlarını tutmaz da.
Evet.
<laughs> Bir sezon kaz avı açıldı. Şu ekinler bir biçilsin, bir kaz avı yaparız he.
Balık vurursa aratmaz gaz şeyini.
Öyle mi?
Karaca avını aratmaz.
Vallahi bize hiç öyle bir denk gelmediği için nasıl bir tat, nasıl bir zevk bilmiyoruz yani.
Ne balık vurduğunda mı?
He. Yani balık vurur da hani çok gelirse diyor kaz avını aratmaz diyor yani. Güzel geçer diyor. Hadi bakalım rastgele bize.
Hiçbirini zaten bırakanı biraz yani hepsini satın almam lazım.
Köprü takasından
Buradan bana 2 metre lazım. Ben 100 metre soktum. Ne yaptıysa kepçe.
Evet, Berat oltaları bırakmaya başladı. Haydi bismillah. Rastgele inşallah.
Balıkları götürürler. Teslim alalım. Bak en son vurduğumuz domuz var ya, kışın vurduk. Hayvanda hiçbir koku yoktu yani.
Aferin Berat.
çok büyük lan bu.
Tamam.
<laughs> Bakalım ne geliyor. <clears throat>
Acele etme, acele etme, yok.
2 saattir geziyoruz, balık arıyoruz.
O koluma.
En sonunda bir tane geldi. Ha, geldi geldi, az kaldı.
Yoruldular.
Şu anda saat gece 11.
Yavaş yavaş acele etme.
Balığımız geliyor. Berat büyük dedi ama. Oo, güzel balık, güzel balık.
Gel.
Aha.
Canavar, canavar.
Of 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 of.
Harika.
Çok güzel, çok güzel. Geldi mi de tam geliyor ya.
Bu ağzından aldı bu da.
Oo,
Of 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 of. Şuna bak.
doğrumuş.
Ne kadar gelir bu? Kilo gelir mi?
Göreceğiz.
Güzel.
Canı varmış değil mi?
Çok güzel.
Tamam, hazır mı?
Güzel balık. Balıklar yukarı doğru çıkıyor sanki.
Ben biraz daha şey oldu. Cuma günü güzel avını yapacağım kardeşim. Cumartesi günü. Cumartesi günü akşam.
He.
Lan yürü. Pezevenk.
Martılar coştu, martılar. Martılar da heyecanlandı.
Baba lambayı aç bir.
Hadi bakalım Emir. Çek. Büyük balık çekmek nasılmış bir gör bakalım. Ya. Emir'in de yarın doğum günü.
Yağın bugün.
Ya.
Açın bir lambayı.
Ah babam sallanıyor.
Sağlam tut babam.
Büyük mü? Büyük mü? Nasıl hissediyorsun Emir?
Emir ta sağ tarafa geç amcam. Ta o tarafa geçti balık.
Nereye?
Geç sağ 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 sağ. Biraz daha. Biraz daha ona da atlayın.
Yarım saat oldu mu birinciden sonra?
Oh.
Yarım saat sonra ikinci balık geliyor. Yine soldan geldi. Hadi bakalım çek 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 çek. Heh.
Biraz daha.
Bu biraz küçükmüş. Sar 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 sar.
Tamam.
Sar oğlum sar. Sar.
Hoppala.
Geldi.
Ölçüleri şimdi. Tamam.
Tamam.
İyi güzel.
Orada yakın tutma, orada şey.
Tebrikler Emir Bey. <laughs> Adam balıkçı ya. Maşallah. Kaçtı mı?
Yani. Kaçmadı da. Büyük mü diyor işte diyorum ben de.
Büyük balık geliyor dedim. Hadi gel artık dedim. Yine soldaki olta. Var ya bu yeni wobler çok iyi iş yapıyor.
Oha!
Sen bundan al. Hep bu yakalıyor.
Geldi.
Solda bir şey var ama.
Tamam.
Geliyor geliyor geliyor. Oo güzel güzel güzel.
Arkaya geç.
Aman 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 kaçacak.
Arkaya geç.
Kaçacak kaçacak. Arkaya git he.
Büyük mü?
Oo çok güzel çok güzel. Çok güzel.
Kışın ortası.
Vallahi süper.
Aa bak kaçıyormuş gördün.
Kaçma kaçma. Şu kancayı bir çıkarayım. Bir saniye çocuk.
Getir ben.
Boy boy geliyor.
Şunu açsın. Oraya dolaştı şunu.
Senin bu kırmızı wobler iyi iş yapıyor ya.
Yok bu başka bir.
Yo bu iyi. O öbürü bak.
Üçü de hep aynı. Ha öyle mi?
Yo aynı değil.
Değiştirdiniz mi?
Evet.
Şuradaki ya
Bu da güzel balık.
Güzel. Güzel güzel. Sıklaşmaya başladı sanki biraz.
gıcık daha zor geliyor da.
Evet, dördüncü balık da geliyor. Biraz balık şeyleri sıklaşmaya başladı.
Aynen.
15 dakika falan oldu üçüncüden sonra.
Aynen.
Dördüncü balığı çekiyoruz. İyi vurdu ama tam vurduğunu gördüm.
Bir de amcan oğlum, bir de amcan çekiyor. Yavaş çek bak. Bir bak. Çok bir götürür bir.
Ya ben videoya çekiyorum ya. Yoruldun mu Berat?
Balık yorulsun.
Emir. Yazık. Emir yoruldu.
Bak bu balık da derinden geliyor biliyor musun? Azıcık gevşetelim şahit olur.
Aynı babası ya Berat maşallah. Hı?
Gözüktü.
Avcı adam.
Şimdi
Geliyor geliyor geliyor.
biraz
Of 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 of. O ne öyle ya? Bayağı büyük herhalde bu. Kaçırmayalım ama.
Oo.
Of.
Balina geliyor balina.
Balina geliyor. Bu balina en büyük balık.
<laughs> Vallahi süper.
Arkaya git indirsen tamam. Tamam ağzının da ucunda hemen.
Ay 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 aman bunu bir vurursa ağzını yırtar gider gibime geliyor. Tam ucundan yakalamış ağzını.
Evet,
Çıkarırsanız iyi buna. Geldi geldi geldi, az kaldı az kaldı az kaldı.
ağzının ucunda yani.
Alabilecek misin?
Çıkacağım. Aha abi.
Aha.
Oy.
Of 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 of. Bu ne böyle?
Oy. Bak görüyor musun? Ağzının hemen ucunda.
<laughs>
O bu dünenki balık bak. Kulağı kesik görüyor musun bak?
Şunu bir yukarı kaldır da senin boyunla bir ölçeyim ya.
Görüyorum görüyorum.
Oo, çok güzel.
Büyüklüğüne bakayım ya.
Harikaymış.
Harika
O salatalık oldu bura.
Aa, bu nedir ya? He?
Bak ağzına bak, bir salatalık var mı?
Dur çek çek.
Vallahi
Bu
Bak
harikaymış ya.
en büyüğü.
gördün mü? Ağzının hemen ucunda. Hadi oltayı bırak oğlum.
Göze bak ya. Ay ay.
Bu var ya
Yavaş bırak. Bak dolaştırma.
Elmas gibi parlıyor abi
4-5 kilo var herhalde ya.
Azıcık yavaş bırak.
şu an.
Ha?
Elmas gibi parlıyor.
Vallahi şahane bir balık ya.
Çok güzelmiş ya.
Hı. Ben vurduğu an gördüm biliyor musun? Zaten vuruşundan belliydi büyük o.
Baba tam tam.
Bu dünenki kaçan balık işte bak.
<laughs>
Kulaklarından tanıdım. Kulakları kesik bunu.
Kuzu kuzu kuzu.
Biliyor musun? Bu güzel balık. Bak.
Vallahi kuzu.
Tereyağı kuzusu, tereyağı kuzusu.
Derya.
Derya derya o. <laughs> Tereyağı kuzu.
Bir bar.
Beşinci balığımız geliyor.
Ha, hiç kaldırma fazla kardeş. Oltayı fazla kaldırma. Tamam tamam öyle gel.
Arkaya geçecek, arkaya.
Azıcık arkaya bak. Ben ilk önce tutayım. Bak buralara lekende yaptım biliyor musun? Şöyle tutuyorum lekende. Şöyle kaldırıveriyorum.
Of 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 of
Bak görüyor musun?
Bu da büyük ha.
of of.
Üstten tutsan elini keserim.
Of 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 of.
Bu da güzel.
Balığa bak. Çok güzel balık. Ver bakayım.
Baba ver, ben de.
Bak görüyor musun neresine takılıyor bak.
Oo, bu iyi yakalanmış.
Görüyor musun?
Evet. 6. balığımız da geldi.
Beşinci.
Saat şu anda gece 2.
Oltayı indir kardeş şöyle biraz ileri.
Bitir.
Evet, saat 3'e doğru geliyor. 5 tane balık tuttuk. Hala balığa devam ediyoruz. Zannediyorum bir yarım saat, bir saat daha buradayız. Güzel geçti şu ana kadar. Bol bol sohbet ettik. Bakalım avlar için planlar yaptık. Bu sene ava daha çok zaman ayıracağım. İnşallah siz de takipte kalın. Neler yaşıyoruz, neler yapıyoruz, burada avlar nasıl geçiyor sizlere çekmeye çalışacağım. İnşallah keyifle seyredersiniz. Bakalım şimdilik Avlarımız bunlar. Tabii biz kara avcısıyız. Avın her türlüsü güzel ama yine de kara avlarını, geyik, karaca avlarını, kaz avlarını sabırsızlıkla ben de bekliyorum. Bakalım. Bu avın da sonuna geldik. Oltalar toplanıyor. Yavaş yavaş hazırlanıyoruz. Bir herhalde 20 dakikaya karaya çıkmış oluruz. Yani bu av da güzel ama
Orman avını unutmadı ya. Kara avı.
evet, orman avı bir başka değil mi?
Kara avı daha heyecanlı ama.
Kara avında köpeğin sesini duymak bile bir başka keyif veriyor insana. Burada görmüyorsun. Biraz önce Suat'la da konuştuk da o da aynı şeyi söylüyor. Yani avcılık bizim için bir başka. Bu da çok güzeldi ama. Sağ olsun Suat bizi misafir etti. Gün yavaş yavaş ağarıyor. Şu anda saat 3.30 civarı sanıyorum.
İçinde şeyler vardı, onlar benim almam lazım.
Bu da şimdi değil mi?
Biraz boşaltmam lazım.
Evet. Bugünkü balık avımız da böyleydi. Çok güzel geçti. Çok güzel avlar olacak bu sene. Takipte kalın derim. Böyle olacağını umuyorum. Suat'ın iki tane köpeği var. Bugün gelirken baktık. Onları deneyeceğiz.
Arkadaşlar köpeğin bir tanesini domuza bir bıraktım. Bir de ne göresin. Domuz da ağaca tırmanmış.
<laughs> Yani öyle böyle değil yani.
Köpek o kadar azemsiz ki. Öyle böyle değil mi?
Vallahi duyduğumuza göre çok fenaymış.
İkisini beraber bıraktım mıydı domuzlara Türkçe öğretiyorlar.
<laughs> Göreceğiz inşallah yakında avlarımızda. 10. ayın birinci haftasından sonra köpekli avlarımız başlıyor. Bir iki haftaya sonra yapmayı planladığımız avlar var. Takipçiler bilir, ayı avı yapacaktık ama arkadaşın ayağında sorun var. Bizi ayı avına götürecek arkadaşın. Ondan haber bekliyorum. Eğer olur derse Ağustos'un 30-31'inde ayı avında olacağız. Ondan sonraki haftalarda birkaç kaz avı düşünüyorum.
Olmazsa belki erkek karaca avı, bek avı yapacağız köpeksiz. Kızıl geyik de denk gelirse onu da avlama iznimiz var. İnşallah takipte kalırsanız hep birlikte zaman içerisinde görürüz. İnşallah bu videoda böyle sizlere bir merhaba demek adına bir video oldu. Kısa olmuştur mutlaka. Karanlıkta sohbetlerimizi yaptık. Yaklaşık 7,5 saattir teknenin içindeydik. Olsun, önemli değil. Bir yandan da hazırlanıyoruz çıkmak için. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Sen öyle bir yap. Zaten biz yoldan geliyoruz. Yerinden çığıranla geçelim.
Eğleniyorlar orada, gördün mü? Sabaha kadar eğlenmişler. Allah Allah. Doğada böyle bir eğlence şeyi düzenlemişler herhalde. Kır diskosu. Aa, güneş. Güneş doğdu.